Selamlar tekrar. Bu sefer de 1 milyon 700 bin lira ile 2 milyon lira arasındaki elektrikli araçların incelemesini yapalım teknik olarak. En çok seçeneğimiz aslında bu bant aralığında. Çok fazla seçenek var. Çünkü hepsi de %10 ÖTV sınırına girmiş olan araçlar. Fakat burada bu listede gözükmeyen ve ayrı bir liste olarak koyacağım. Bence çok önemli bir fiyat performans aracı olan TOGG. Bu ayrı olarak size söylemek istedim. TOGG 10X, T10X aslında bakıldığında bütün hepsini, bu araçların diğerlerinin hepsinden daha önde bir fiyat performans bir araç. Çünkü 700 bin liralık 12 ay 0 faiz kredi veriyor. Bu büyük bir avantaj. Yani 1 milyon 200 bin lira vererek aracı alıyorsunuz ve kalanlarını taksit olarak ödüyorsunuz. Yani 700 bin lirayı ister faizde değerlendirirsiniz, isterseniz faiz hassasiyetiniz varsa katılım özellikli fonlarda veya bankalarda değerlendirebilirsiniz. Dolayısıyla aracınız aslında baktığınızda 1 milyon 900 bine değil, o 700 bin liranın getirisine göre 1 milyon 500 bin liraya bile düşebilir. Özellikleri, özellikle bataryası çok büyük bir araç TOGG. Ve en büyük problemlerinden bir tanesi maalesef teknik ekibi bence zayıf çalışıyor. Yani güncellemelerinin çok sık yapılıp çok daha çabuk müdahale edilmesi gerekiyor. Özellikle kronikleşmiş enerji hatası alınıyor. Bu enerji hatası bir türlü çözümlenemedi. Fakat yeni araçlarda çözümlenmiş olarak geldiği söyleniliyor. Bundan sonraki araçlarda daha doğrusu. O nedenle çözüleceğine inanıyorsanız, ki ben inanıyorum çözüleceğine bu sorunların hepsinin, ve tasarımı sizin için hoşunuza gidiyorsa, içinize siniyorsa ve ben mesela adaptif cruise kontrol gibi ADAS sistemlerinin, yarı otonom sistemin olmaması nedeniyle tercih etmemiştim TOGG'u. Bir de Euro NCAP testi yoktu. Bunun için de Avrupa'da satışa çıkması gerekiyor tabii ki. Eğer bu tür bir bakış açınız yoksa, kriterlerinizin içinde güvenlik testinin olmasının zorunluluğu ve adaptif cruise kontrolün şu anda olması gibi bir şeyiniz yoksa kriteriniz yoksa TOGG T10X şu anda fiyat performans olarak en çok tercih edilmesi gereken, tercih edilebilecek ve benim önereceğim bir araç. Gittim test sürüşünde yaptım. Ufak tefek benim beğenmediğim yanları oldu. İşte sinyal kolu bence basit bir malzemeden yapılmıştı. Sonra gaz pedal hissi iyi değildi. Anahtarı iyi değildi mesela, kötüydü bence. Ama bunlar çok, yani her araçta bulabileceğimiz, eleştirebileceğimiz yanlar yani. Ama konfor olarak gayet güzeldi. Malzeme kalitesi çok güzeldi. O yüzden TOGG'u öneririm. Test sürüşü muhakkak yapın. Aracı da yerinde inceleyin. Eğer sizin için dediğim kriterlerin dışındaki kriterleri normal, yeterli buluyorsanız TOGG'u tercih edebilirsiniz. Buraya özelliklerini de koyuyorum zaten. Ama V1 değil de ben V2'yi öneririm. Çünkü evet bir fiyat farkı var, yaklaşık ne kadar 200 bin liraya yakın fiyat farkı var sıfırda. Ama örneğin V1'i almak yerine V2'den cam tavanı almayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Veya bir başka opsiyonu almayabilirsiniz. Ama V2'yi tercih etmenizi öneririm. Hem daha iyi, donanım olarak çok daha iyi. Hem de adaptif cruise kontrol gibi yarı otonom, aynı zamanda yarı otonom sistemlerin de geleceği bir araç. O nedenle ben V2'yi öneririm size. Şimdi bu TOGG'un dışındaki diğer araçlara bakalım. Yani bunların hiçbirisi TOGG kadar bataryaya sahip değil, onu bilin. Burada fiyata göre sıralama yaptım ben. Bu tablodan fiyata göre bazılarını eledim. Çünkü bazıları sadece 50 kW'lık bataryaya sahip. 50.8 kullanılabilir bataryaya sahip. Bu kadar parayı böyle bir bataryaya sahip bir araca verilmesini ben fiyat performans olarak doğru bulmuyorum. O nedenle onların hepsini çıkarıyorum. Listeden ikinci bir liste koyacağım şimdi ekrana. Ve aynı zamanda Subaru'yu da çıkarıyorum. Çünkü Subaru'da 2,5 milyon liraya yakın bir fiyatı var. Bayilerde çok düşük fiyatta verildiği söylenmiyor. Ama ben bayilerinin de yeni araç getirmemesi nedeniyle Subaru konusunda bir öneri sunamıyorum. O nedenle onu da listeden çıkarıyorum. Burada eledikten sonra, listeyi daralttıktan sonra baktığımızda fiyatı en düşük araç Hyundai Ioniq 6. Onu da neden koydum 50 kW'lık bataryası olmasına rağmen? Hyundai Ioniq 6 çok farklı bir araç. Yani Rüzgar sürtünme katsayısı çok düşük olup uzun yolda bile verimliliği çok yüksek olan, aynı zamanda da şarj hızı çok yüksek olan bir araç. Yani çok kısa sürede %20'den, %10'dan hatta %80'e çok kısa sürede ulaşıyorsunuz. Yani çok uzun bir süre stabil şekilde yüksek hızda bataryası doluyor. 800 volt mimariyle şarj edebiliyorsunuz. O nedenle bu listede onu tuttum. Fakat fiyatı bence yüksek. Yani 1 milyon 500 bin, 1 milyon 600 bin aralığında olsaydı sıfır fiyatı ve ikinci elleri de yüksek. O nedenle Hyundai Ioniq 6'yı öneremeyeceğim. Türkiye'de elektrikli araç kullanıcıları Telegram'daki grupta Hyundai Ioniq 5 alan çok arkadaş oldu. Gökhan Bey var orada, Gökhan Vatansever. Kendisinin de aynı zamanda internet sitesi, YouTube kanalı da var. Onu da takip etmenizi öneririm. Elektrikli Hayat. Muhakkak takip edip onun neden tercih ettim diye bir videosu var. Ona bakabilirsiniz. Aynı zamanda OBD cihazıyla kullanma Hyundai Ioniq 5'i ve ABRP ile entegre kullanmayla ilgili özellikle uzun yolda. Diğer fiyat olarak Hyundai Ioniq 6'dan sonra en düşük fiyata sahip olan Renault Megane E-Tech Ioniq paketi var. İyi bir paket aslında, dolu bir paket. Kullanım verimliliği de, tüketim verimliliği de iyi bir araç. Kullanıcıları da çok memnun. Şarj hızı da 22 kW'a kadar AC'de destekliyor. O da olumlu bir şey. Fakat ben yine de fiyat performans olarak çok öneremiyorum. Eğer tasarım olarak beğeniyorsanız, daha önceki videoda söylediğim gibi iç tasarımı biraz iç karartıcı. Bir de direksiyonun arkasında 3 tane kol var. Yani ben ona takılmıştım öyle. Yani o tasarım hoşuma gitmemişti. Muhakkak inceleyin. Benim gibi düşünmeyebilirsiniz çünkü. İnceleyerek belki de Renault'a da karar verebilirsiniz. Ama benim önereceğim bir fiyat performans araç değil. Eğer alınacaksa Renault'un Megane'ın Ioniq paketi ikinci el almanızı öneririm. 1 milyon 450 bin bandında ikinci elleri var. Hemen hemen sıfıra yakın. Hatta belki pazarlıkta daha da uyguna alınabilir. Sıfır alınacaksa avantajı diğerlerine göre yüksek. 350 bin lira sıfır faizli 12 aylık ödemeyle kredi veriyor.
Üçüncü en düşük fiyata sahip baz paketi, baz renk için söylüyorum. Siyah koltuk, beyaz renk dış için söylüyorum. Bunu kabullenecekseniz eğer Tesla Model Y SR var. Standard Range. Tesla'nın bence Standard Range'in en büyük avantajlarından bir tanesi LFP pile sahip olması. Daha yüksek döngüye sahip. Aynı zamanda delinmeler, işte kazalar ve benzeri neden durumlarda daha güvenlikli bir batarya, LFP batarya. Güvenlik puanı da çok yüksek Tesla'nın. Aynı zamanda Tesla'nın bir ekosistemi var. Onu herkes benimseyemeyebiliyor. İçine girdiğinizde tek bir ekran var. Bana çok sade ve çok güzel geliyor o durum. Yani direkt önünüzü görüyorsunuz ve sadece tek bir ekrandan her şeyi yapabiliyorsunuz. Hatta cep telefonundan uzaktan erişimde birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Ve araç sürekli güncellenerek geliştiriliyor. Yeni özellikler eklenebiliyor. Bunlar küçük özellikler olabilir ama önemli özellikler olabiliyorlar. Ve eğer Tesla Model Y'yi incelediğinizde sizin için güzel bir araç gibi görünüyorsa, tercih edeceğiniz bir tasarımsa, özellikle bazıları tasarım olarak sevmiyor, o nedenle söylüyorum. Tesla Model Y benim çok beğendiğim bir araç, kullandığım bir araç Long Range ve önerebileceğim bir araç. Hyundai Ioniq 5 ise bu fiyat bandında öneremeyeceğim bir araç maalesef. Eğer 1 milyon Advanced paketi değil de progresif paket olsaydı bu fiyata, evet, kesinlikle önerirdim. Çok bataryası çok yüksek bir batarya olmamasına rağmen şarj hızı çok yüksek. Yeni gelen modellerde, 2024 modellerde 63 kW brüt, 60 kW net bataryaya sahip. Gayet güzel. O nedenle önerebilirdim. İkinci elleri de maalesef yüksek. O nedenle Hyundai Ioniq 5'i şu anda fiyat performans bir araç görmüyorum. Ama gerçekten güzel bir araç, tercih edebileceğiniz bir araç. 1500-1600 bandında, hatta 1600 1650 bandında bir araç olsaydı yine önerebilirdim fiyat performans olarak. O nedenle Hyundai Ioniq 5'i çok beğenmiş olmama rağmen bütün özelliklerine hayran kalıyorum. Bagajı da çok büyük, kendisi de çok büyük. Konforu da çok iyi, malzeme kalitesi de çok iyi ama ona rağmen Hyundai Ioniq 5'i bu fiyatlara öneremem maalesef.
Peugeot elektriklisi 3008'in Allure paketi, eğer sizin için donanım eksiklikleri önemli değilse, yani donanım eksikleri de en büyük bana göre donanım eksikliği adaptif cruise kontrol ve yarı otonom sürüş, trafik sıkışıklığı asistanının olmaması. Eğer sizin için adaptif sürüş çok önemli bir özellik değilse aslında fiyat olarak bakıldığında bu fiyatlara 73 kWh'lik bir batarya, 77 kW brüt, 73 kW net bataryaya sahip bir araç fiyat olarak iyi bir araç bence. O nedenle bagaj kapasitesi de iyi. O nedenle değerlendirilebilecek bir araç. Ama benim özellikle adaptif cruise kontrol ve trafik sıkışıklığı asistanı ve bazı donanımlarının çıkarılmış olması nedeniyle Allure paketi önereceğim bir paket değil. Eğer bu özellikler, bu donanımlar sizin için önemli değilse Peugeot E3008'de tercih edilebilecek bir araç ama bayilerde var mıdır onu bilmiyorum. Şimdiden bakılırsa olabilir. Ama örnek veriyorum, ben olsam Peugeot E3008'i tercih etmektense az önceki saydığım araçlardan birini veya en sonunda söyleyeceğim Mini Cooper Country'yi tercih ederdim. Benim kendi kişisel görüşüm. KGM Torres EVX de aslında bakıldığında batarya olarak LFP bataryaya sahip olan ve 72 kWh net bataryaya sahip olan bir araç. Kullanıcıları da çok memnun. İkinci eli de çok geriye gelmedi. Tutuluyor da araç. Malzeme kalitesini beğenmedim ben. Fakat bagaj kapasitesi çok yüksek, çok büyük. Aracın kendisi de büyük. İç malzeme kalitesi benim çok hoşuma gitmedi. Özellikle trim yapabilecek noktalardaki malzemeler çok sert plastiklerdi. Ama bu fiyatlara, bu pil kapasitesine sahip, LFP bataryaya sahip ve bu büyüklükte bir araç tercih edilebilecek bir araç bence. O nedenle tasarımına muhakkak gidin bakın, test sürüşü yapın. Bunun da şarj hızıyla ilgili bazı eleştiriler var. O nedenle şarj hızını önemsiyorsanız maalesef Torres EVX sizin beklentilerinize hitap etmeyebilir. Ama ben işte 10 dakika daha fazla beklerim, benim için çok önemli değil diyorsanız, bir de yüksek hızlara çıkmıyorsanız, çünkü bütün SUV'larda uzun yolda Tesla gibi SUV değil ama SUV kapasitesine sahip olan araçlar hariç, Türkiye'de olmayan başka marka araçlar da var öyle rüzgar sürtünme katsayısı düşük olan. Bu tarzda Torres EVX tarzındaki SUV kapasitesindeki bizim aracımız Volvo'da da aynı şey geçerli. Sürtünme katsayıları çok yüksek. O nedenle özellikle 110 kilometrenin üzerine çıkıldığında hızlarda tüketim verimliliği çok azalıyor. Bunu bilerek tercihte bulunmanız gerekiyor. Bir başka araç 1 milyon 880 bin liraya ve 470 bin lira kredisi var. Skywell. Skywell ET5 de Legend paketiydi sanırım. Donanım eksikliğiyle geliyor. Yani adaptif cruise kontrol gibi bazı özellikleri yok. Ve bayi ağı ve bu Çinlilerle ilgili getirilen yönetmeliklere uyum konusunda geride kaldı. Kullanıcıları da memnun olmayan kullanıcıları da çok fazla oldu. Alıp satanlar da çok oldu. O nedenle ben Skywell'i öneremeyeceğim. Eğer ama tasarımıyla, bu batarya kapasitesiyle benim için uygun bir araç diyorsanız da sıfır araç yerine ikinci el araç almanızı öneririm Skywell'de. Ve geldik sıranın sonuna. Aslında bir sonraki premium olan 3 milyon lira bandına kadar olan araçlar incelememizde de bu olacak. Mini Cooper Country. Ben çok beğendim. Aracı inceledim. Sadece arka koltuk diz mesafesi biraz kısa. Onun haricinde adaptif cruise kontrol sonradan eklenebildiği söyleniyor. Eğer sonradan eklenebiliyorsa adaptif cruise kontrol bence tam bir fiyat performans premium araç. Benim de tercih edebileceğim bir araç. Çok beğendiğim bir araç. Eğer premium bir aracım olsun diyorsanız ve aynı zamanda tasarım olarak öyle bir tasarım yapmışlar ki 0.26 CD sürtünme katsayısına sahip ve Euro NCAP testlerinin yeni kriterleri bayağı zorlaştı. Ona rağmen 90 puan almış bir test araç güvenlik testinden. O nedenle de tercih edilebilecek bir araç. Ve kullanıcıları da çok memnun. Birazdan buradaki saydığım araçların bazılarının kullanıcılarının YouTube kanalları var. Onları da söyleyeceğim sizlere. Onları da takip edip oradan aynı zamanda incelemeleri ve kullanım deneyimlerine de bakabilirsiniz. Ve ben Mini Country'yi Öneririm, yani önerebileceğim bir araç. Buradan genel olarak şimdi dönüp listeye baktığımızda eğer TOGG harici bir araç düşünecekseniz, TOGG bana uygun değil, henüz sorunlarını tam anlamıyla aşmadı, o güveni bana vermiyor diyorsanız eğer Tesla Model Y'nin SR'si, Peugeot'un 3008'i donanım eksikliğiyle sizi tatmin edebilecekse, ikinci elde uygun fiyata bulabilirseniz Hyundai Ioniq 5 ve Renault Megane E-Tech, bu araçlardan herhangi birini tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi öncelikle muhakkak gidip test sürüşü yapın. Bu arada atladım, söylemeyi unuttum. Hyundai Ioniq 6'nın Euro NCAP testlerinden aldığı puan 97 puan. Çok iyi bir puan ve sürtünme katsayısı da çok iyi. Eğer tasarım olarak sizi tatmin ediyorsa bunu da takip edip ikinci el uygun fiyatlara geldiğinde alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta progresif paketlerini hem Hyundai Ioniq 6'nın hem 5'in eğer uygun fiyatlara bulabilirseniz önereceğim araçlardan. Ama ben kendim kişisel olarak tercihte bulunmuş olsam buradan Mini Cooper Countryman'i alırdım. Veya malzeme kalitesini çok önemsemiyor olsaydım, o alttan bataryanın çıkıntısını çok önemsemiyor olsaydım ve o şarj hızı da çok önemli değil deseydim KGM Torres EVX'i de alabilirdim. Çoğu arkadaş şaşıracaktır ama LFP batarya olması nedeniyle benim hoşuma gitti. Aracın da büyüklüğü, bagaj hacmi de çok yüksek. Ben bagaj hacmini de önemsiyorum. Ama muhtemelen Tesla Model Y veya Mini Cooper Countryman'i tercih ederdim. 1 milyon 700 bin lira ve 2 milyon lira bandındaki araçlarımız bunlardı. Bu araçlardan bazı kullanıcıları size önereceğim. Yine Renault Megane E-Tech'in kullanıcısı İsmail Ayaz Bey, Bursa Ekstrem Park'ta da görevli yetkili. Onu takip etmenizi öneririm. Renault Megane E-Tech ile ilgili kullanım deneyimleri de var. TOGG ile ilgili benim takip ettiğim İrem ve Yusuf Bolat var. Bunlar güzel, kendi deneyimlerini çok güzel anlatan bir aile. Hoşuma gidiyor videoları ve deneyimleri. Harun Özer var. Yine onu da takip etmenizi öneririm. Tesla Model Y SR için bizim Telegram grubumuzun kurucusu Otopark Kuralları kanalına sahip İsmail Bey. Onu da muhakkak izleyin. Otopark Kuralları kanalını takip edin. Hyundai İoniq 5 için Elektrikli Hayat ve Erbaa Çakır. İkisini de öneririm takip etmenizi. Mini Countryman E için ise Yusuf Ziya Karacadağ ve eDrive TV. Aynı zamanda Tesla'sı da var bu arkadaşın. Yusuf Ziya Karacadağ'ın son videosu uzun ama güzel, gayet detaylı bir şekilde anlatmış. eDrive TV de uzun yol videolarını koymuş Mini Countryman E ile. KGM Torres EVX ile ilgili ise bir avukat arkadaş var. Tesla ile da kaza yapan, belki biliyorsunuzdur. Yürekten Konuşanlar kanalı var. Daha henüz deneyim videolarını paylaşmadı ama takip ederseniz muhtemelen paylaşacaktır KGM Torres EVX ile ilgili. Önereceğim YouTube kanalları da bunlar. Kendilerinin hiçbirini birebir tanımıyorum. İsmail Bey'i grup üzerinden tanıyorum. Ve aynı zamanda Gökhan Bey, Hyundai İoniq 5'in sahibi, Elektrikli Hayat. Onu da grup üzerinden epey yazışmalardan tanıyorum. Hepsini takip etmenizi öneririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim.